Dostlarım, Hemşire ekranlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yeni bir oyuncu yükseltme videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar, oyunun sponsor yüzü Ronaldinho'yu bugün yükseltebildiğimiz kadar yükselteceğiz. Benim elimde 11 siyah kart, 11 level siyah kart Ronaldinho var. Enhance diyorum. Buradan Enhance bölümüne girdiğimde gördüğünüz gibi Ronaldinho şu anda 11 level. Öncelikle biz üzerine bir tane daha Ronaldinho basmadan önce Level Up bölümünden Ronaldinho'nun buradan arkadaşlar levelini olabildiğince yükselteceğiz. Ben 14 levele çıkartacağım Ronaldinho'yu. Bu şekilde falsolu şutu 90 oluyor. Yani bu 90 falsolu şutla gerçekten ezemeyeceğiniz kaleci yok. Level up diyoruz. Gördüğünüz gibi bende para bol. Paranın da nasıl bu kadar bol olduğunu merak ediyorsanız videodan sonra, video bittikten sonra dostlar gidip kanalda bulabilirsiniz. Nasıl hızlı para kasılır bunu görebilirsiniz. Evet, şimdi 16 level'a çıkartacağız. 16 level'da da overall'ı 88 oluyor. Çok güzel bir şekilde. Level up dedik. 88'e çıkarttık. Bir auto select daha yapıyoruz. 18 level yapacağız. Ronaldinho'yu kısa pası 90 olacak. Ronaldinho'yu bu şekilde yükselttik. Bu arada benim param da yavaş yavaş eriyor ama olsun. Hiç önemli değil. Başka şöyle ben şuradan arkadaşlar baktığımda başka kartlar basmayı düşünüyorum üzerine. Buraya bakacağım hemen. Yellow sarı kartlardan bir auto select yapalım. Ve overall'ını 89 yapalım Ronaldinho'nun. 75 bin euro daha basacağım. Şu an nereden baksanız zaten 170-180 bin euro Ronaldinho'ya bastık ve 2 overall arttırmış olacağız Ronaldinho'yu. Bir level up'ta yaptık. 89'luk bir Ronaldinho elde ettik görüyorsunuz. 88 şut, 89 dribbling, 90 pas diyor şu anda. Ronaldinho canavar oldu. Daha fazla basmayı şu anlık düşünmüyorum diyeceğim ama bir deneyelim şöyle. Evet, dribbling'i 90 oluyor. Bir 30 bin euro daha. Hadi verelim bir 30 bin euro daha Ronaldinho'ya. Bir daha bir auto select yap. Evet, burada ne oluyor? Burada da 23 level'a çıkıyor. Tamam, bu biraz abartı olacak dostlar. 22 level şu an bizim için kafi. Paramız çok da harcamayalım. Daha yükselteceğimiz oyuncular var. Şuradan 85'lik Ronaldinho'yu seçiyoruz ve 92 Ronaldinho dostlar. Bir yıldız siyah kart Ronaldinho 92 oluyor. 5 puan ekliyor. 50 bin euroya hiçbir şey değil. Buradan confirm diyorum ve özellik verme bölümüne geldik. Bizim zaten biliyorsunuz kanalda Rashford ve Ronaldo'yu da, Cristiano Ronaldo'yu da nasıl yükselttiğimizle ilgili videolar mevcut. Şimdi ben buradan özel ekleme yapacağım yine. Yani hep kararsız kalıyorum burada bir şeyleri seçerken ama Ronaldinho'yu ben forvet pozisyonuna oynatacağım gibi AMF ama şu an AMF'de pek oynatacağım pozisyon yok. Ben 4-3-3 ya da işte 3-4-3 oynadığım için AMF pozisyonu yok. O yüzden ben Ronaldinho'ya bir tane finishing ekleyeceğim. Bir tane daha curve ekleyeceğim. Bir tane kicking power ekleyeceğim. Yani şöyle baktığımızda Ronaldinho'ya bir tane free kick mi eklesek diyeceğim. Bir tane buradan free kick ekleyelim ve bir tane de ofansif farkındalık ekleyelim ve confirmleyelim ve 92 Ronaldinho canavar oldu. Gerçekten canavar oldu dostlar. Görüyorsunuz, bayağı canavar oldu Ronaldinho. Bir sonraki yükseltme için yine bizden Ronaldinho istiyor. Dostlar, hemen kadromuzun da ne hale geldiğini, ne şekil aldığını sizlere göstereceğim. Ardından maça gireceğiz ve Ronaldinho'nun performansını kısaca size göstereceğim. Nasıl oynadığını, o falso şutlarını falan göreceğiz. Dostlar, 16. günde gördüğünüz gibi 85'lik Ronaldinho'yu elde ediyorduk. Yarın yani düzeltiyorum, 2 gün sonra bana siyah forvet kartı verecek. Hazard, Chiesa ve İbrahimovic'ten birini verecek. Chiesa'yı yükseltmeyi düşünüyorum. Birazdan kadromda da göreceksiniz. Ve 30. günde bir daha AMF Ronaldinho alacağız ve bakacağız bakalım bir Ronaldinho'ya bir kart daha bastığımızda ne duruma gidiyor, ne hale geliyor göreceğiz. Şuradan Chiesa'yı da görüyorsunuz, 85'lik Chiesa'm var. Yükseltmeyi düşünüyorum. Şimdi 92'lik Ronaldinho'yu Diaby ile değiştirelim ve Rashford'un pozisyonunu değiştireceğiz arkadaşlar. Rashford'u şöyle sola alacağız artık. Rashford'un da sol orta sahada oynayacak pozisyonu değişmiş olacak. Aslında LV'ye de alabiliriz. Rashford orada sarı oynuyor. Chiesa ile yerini değiştirebilirim Rashford'un. Chiesa'yı da yani Dembele'nin olduğu yere çekebiliriz. Böyle birkaç değişiklikler yapabiliriz arkadaşlar. Ya da şöyle Chiesa solda, Dembele sağda, bu şekilde oynarım. Ronaldo, Ronaldinho, Rashford üçlüsü ileride, ileri pozisyonda oynamış olur dostlar. Yani şu anki dizilişimden dolayı oyuncuları tam istediğim yerlerde oynatamıyorum ama zamanla Road to Glory'de ilerledikçe, dizilişleri açtıkça göstereceğim. İsterseniz bir kariyer maça gidelim. İtalya Ligi'nden rakibimizle karşılaşalım. Zorluk modu gördüğünüz gibi Extreme'de kick-off diyelim. Bakalım Ronaldinho bize neler gösterecek, neler yapacak. Biraz da ekstrem goller atmaya çalışacağım. Dembele ön direkte Ronaldinho'yu gördü. Kafa vuruş çok iyi olmasa da bir deneyeceğiz bakalım Ronaldinho'yla. Ronaldinho göğsünü aldı, yerden vurdu, kaleyi bulamadı. Ronaldo ceza sahası içinde topu kontrol edemiyor. Şu an gözüm bir tık Ronaldinho'yu arıyor. Ronaldinho'yu gördük. Ronaldinho. Şöyle ceza sahası dışına çekip oradan vurmayı düşünüyorum arkadaşlar. Topu kaybetmezsem. Ronaldinho yani var o şutun hızını, sertliğini ben hissettim arkadaşlar. Ben hissettim. Gerçekten inanılmaz bir oyuncu olacak Ronaldinho bizim için.
Ronaldinho ceza sahası içinde aldı. Ronaldinho çekti vurdu. Yapıştırdı Ronaldinho. 92'lik oyuncumuz Ronaldinho. Burada ilk golünü buluyor maçta. Biraz daha ceza sahası dışından deneyeceğim ama Ronaldinho'yu da şu an santrafora koyduğumuz için çok fazla öyle pozisyon denk gelmiyor arkadaşlar. Ronaldinho ceza sahası dışından topu aldı. Ronaldinho kaleyi gören maçı Ronaldinho. Ronaldinho takımımızın 10 numarası. Bu arada 10 numarayı ben vermedim, oyun kendisi verdi dostlar. Oyunun kendisinin Ronaldinho'ya vermiş olduğu bir numara o. 10 numara. Ronaldinho böyle vuruyor, golü yazıyor. Şöyle ceza sahası dışından dediğim gibi yine dek getirdikçe birkaç şut daha deneyeceğiz dostlar. Yani ben en azından o şeyi görmek istiyorum. Falsoyu görmek istiyorum. Şöyle aşağı doğru çekeceğim topu hocam. Şu mesafe iyi. Şu mesafeden Ronaldinho. Kaleci. Kaleci. Biraz daha sanırım çizgiye inmek lazım. Çizgiye inmek gerekiyor gibi dostlar. Evet, Ronaldinho. Ronaldinho. Ronaldinho üst direkte patladı. Yani gördünüz mü dostlar? Falsoyu gördünüz. Bakın şu açıdan izleyelim. 90 falso çok iyi ya. Gerçekten takımımız çok canavar oldu. Ronaldinho dağları taşları yarıyor yani şu anda. Efsanevi bir oyuncu oldu gerçekten. Ona doğru bir orta açmıştık. Geçmedi. Hemen hızlıca bir gol daha atalım dostlar. Sonra maçın sonuna doğru gelmiş olalım. Wijnaldum Ronaldinho'ya verdi. Ronaldinho rakibi önce bir çalım. Sonra bir tane daha çalım. Ronaldinho bir sağ bir sol ve golü buluyor. Ronaldinho hat-trick yapmış oluyor maçta. Ve gördüğünüz gibi canavar bir oyuncuya sahip olmuş olduk arkadaşlar. Umarım içeriği beğenmişsinizdir. Önerileriniz varsa yorum bölümünde yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve oyuna reklam izleyip 2x ödül alma da gelmiş. Yani biz zaten biliyorsunuz kanal olarak her şeyi gösteriyorum ben. İsterseniz şunu da bir izleyelim bakalım. 2x hangi ödüllerden 2x geliyormuş? İşte 1200 euro, 60 sözleşme kontratı, 2K, yani bunların hepsinden 2x gelecek mi bakalım. Evet dostlar, görmüş olduğunuz gibi ne varsa 2x veriyor. Yani bayağı güzel bir özellik. K'den de iki katını verdi. İşte 3-4-3'te verdiği XP'nin de iki katını verdi. Görmüş olduğunuz her şeyin iki katını veriyor. 30 saniyelik bir reklam izletiyor. Yani bayağı iyi bence. Buradan ödüllerimizi de topladık. Görmüş olduğunuz gibi 60 kontratta bir maçta 180 kontrat almış oldum arkadaşlar. İki tane paket açabilecek duruma geldim yani. Bu arada görmüş olduğunuz gibi şu an yaklaşık 90 tane de paket açabilecek konumdayız ve durumdayız dostlar. Dostlar kadromu şöyle tekrardan göstereyim. Kadro ile ilgili bir öneriniz varsa onu da yorum bölümünde belirtebilirsiniz dostlar.
Belki Dembele'yi şöyle çek, Ronaldo'yu çek diyebilirsiniz. Bu şekilde bir düzeltme yapabiliriz. Sadece Rashford'un biraz geri planda kalmasını açıkçası çok istemediğim için Chiesa'yı şöyle sol kanatta oynatabilirim dostlar. Ya da Diaby'yi o bölgeye alıp Chiesa'yı sonradan oyuna alabiliriz. Diaby'yi kendi bölgesinde oynatabiliriz. Yani kadrom genel anlamda böyle arkadaşlar. Artık bir sonraki videolarda mesela Rashford'un nasıl 100 overall'a çıktığını göreceksiniz dostlar. Ronaldo'nun nasıl böyle 95 overall'lara kadar gittiğini göreceksiniz. Yükseltme videoları devam edecek dostlar. Dediğim gibi takipte kalın. Kendinize iyi bakın.